Başlattım.
Arkadaşlar şimdi toprağı toprağı alıp şuraya götürmemiz götüreceğiz arkadaşlar. Su küreği ver. Kürekler nerede?
Hadi Yusuf.
Buradaymış.
Hadi Yusuf.
Ay şu küreğe. Arkadaşlar şimdi babamla bizi canlı yayın çekiyor. Arkadaşlar bakın şimdi. Sizin de böyle kamyonlarınız var mı? Bizim bir sürü var. Arkadaşlar. E şimdi düşüyordum arkadaşlar ya. Burada kum kalmamış arkadaşlar. Hadi.
Hadi getir Ömer. Kepçeyi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi babamla geldik. Bakın gördüğünüz gibi
Gel bakalım. Gel. Hadi gel.
geldik.
Traktörü getir. Traktörü getir.
Geldik arkadaşlar.
Getir traktörü.
Babam.
Şöyle çek bak, kolaylık olsun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Baba ben aldım ben ama ya. Ben şöyle bir düzelteyim bari.
Tamam, doldu.
Evet arkadaşlar.
Kaptan çek arabayı.
Kaptan.
Kaptan çek arabayı. Yusuf kamyonu getir.
Çeksene anne.
Yusuf kamyonu getir Yusuf. Kamyonu getir. Getir kamyonu dolduralım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Hadi yol yapıyoruz şuraya. Hadi yola götür.
Şuraya kamyona.
Yola götür. Yolu düzgünce yap bakalım. Öyle olmaz ama döktün hep şeyi, kumu. Düzgünce götürsene bak. Brum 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 brum. Bak şimdi ben kamyonu bir götüreyim sana nasıl olacağını göstereyim.
Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar baba bakıyor musunuz?
Yusuf gel Yusuf. Gel Yusuf.
Usta.
Yusuf kaptan. Şoför Yusuf.
Yusuf gel şuraya.
Yusuf gel Yusuf.
Ne bakıyorsun sen? Yusuf gel. Ne? Gel. Ya arkadaşlar bu çocuklar gelmiyor ya.
Evet arkadaşlar, kepçe operatörlerini bıraktık. Şimdi kamyona bindik.
Arkadaşlar şimdi traktör oyuna gene devam ediyoruz. Yusuf, Yusuf. Benimkine doldur. Benimkine dolduracaksın, tamam mı? Ben de götüreceğim. Ona değil. İşte bak buna dolduracaksın. Ya arkadaşlar ya. O zaman bana doldurmak zorunda.
Getir ben yardım edeyim gel. Kamyonu getir buraya.
Evet.
Traktörü getir, traktörü getir. Getir traktörü. Evet.
Getirdik arkadaşlar buraya şimdi. Babam da bize yardım ediyor. Gördüğünüz gibi doluyor, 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 doluyor.
Ya.
Evet, doldu hadi traktörümüz. Traktörümüz doldu. Nereye döküyoruz? Traktörü nereye götürüyoruz? Evet arkadaşlar, bu da oyun bozan. Hadi Ömer.
Şimdi bak.
Öyle olmaz ama ya. Yanlış götürüyorsun ki sen. Bak. Ben öyle mi götürdüm?
Bakın arkadaşlar.
Bak bak. Getir şu kamyonu bir dolduralım. Bak nasıl dolduruluyor. Bak getir. Kepçeyi getir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya getirdik birazcık.
Hmm.
Yiyorlar arkadaşlar. Abi benden bak. Önce
Ömer kepçe nasıl ses çıkartıyor çalışırken?
baban den beni söylemeyeceğim ya.
Hadi kamyon doldu.
Sen bana.
Kamyon doldu bak.
Hangi?
Ama bu kamyon.
Bizim kamyon.
Bak şimdi bak sana nasıl yapacağımızı gösterelim mi?
Göstereceğim bak şöyle dökeceğiz değil mi?
Göstereyim. Öyle değil. Kaldırma. Ha. Ha, öyle gideceğiz. Aynen öyle gidiyoruz. Kaldırmıyorsun ama kamyonu. Evet arkadaşlar, bu da yaptığımız yol. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Gördünüz mü? Benim en sevdiğim ara, benim en sevdiğim traktör budur.
Ne oldu Yusuf? Niye ağlıyorsun?
Yusuf beni görünce sinirlendi arkadaşlar.
Traktör devrildi. Kamyon devrildi arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Baba.